Formların kuralları yıktığı, segmentlerin anlamlarını yitirdiği bir dünyada otomotiv endüstrisi bize sürekli aynı formülleri sunarken biri sahneye çıktı ve oyunu bozdu. O ne bir sedan kadar sıradan, ne bir SUV kadar alışılmış, ne de bir kupe kadar iddialı. O hepsinden bir parça alıp kendi kimliğini yaratan bir anomali. Peugeot 408 ile birlikte bir otomobil değil, tekerlekler üzerinde giden bir tasarım manifestosu yarattı. Peki bu manifestonun bedeli ne? Bu heykelsi güzelliğin arkasında sizi yarı yolda bırakabilecek kusurlar, canınızı sıkacak elektronik arızalar ve kullanıcılarını bezdiren kronik sorunlar mı gizli? Gelin detaylarına bakalım. Girişi biraz farklı yaptım. Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda Peugeot 408'in detaylı incelemelerini, insanların olumlu ve olumsuz yorumlarını sizlerle paylaşacağım. Bunun yanı sıra bu arabayı almak isteyenler için de almalı mı almamalı mı bunların cevaplarını vermeye çalışacağım. Bu araba neler sunuyormuş, neler sunmuyormuş veya nasıl sorunlar vaat ediyormuş, bunları size aktarmaya çalışacağım. Dilerseniz videomuza geçelim. Her şeyden önce şunu kabul etmek gerekiyor ki Peugeot 408'in olayı tasarımı. Tasarım dışarıdan baktığınızda Lamborghini Urus'u andırıyordu. Bununla birlikte insanlar çokça paylaşıyorlardı. Yan yana incelemelerini çekiyorlardı. Ve tasarım itibariyle de hakikaten benziyor. Bunun yanı sıra agresif bir tasarım olduğundan dolayı insanlar bu yönde de yorumlarını yapıyor ve tercihlerini yapıyordu. Genellikle insanlar agresif tasarımdan dolayı tercihlerini bu yönde kullanıyorlar. Fakat gel gelelim otomobil kullanıyoruz. Yani bu otomobillerde kronik sorunlar varsa bunlar tasarımın önüne geçebiliyor. Yani arabayı tasarımdan dolayı tercih eden insanlar eğer sorunları çok fazla yaşarlarsa bu arabayla ilgili çok da olumlu düşünemiyorlar. Yani almak istemiyorlar. Peugeot'un tasarımcıları güvenli oynamak yerine biraz risk almış. Benzer riskleri farklı markalarda da görüyoruz. Örneğin bunlardan birisi Hyundai'ydi. Çok farklı tasarım denemeleri yaptılar. Fakat kullanıcılara pek ulaştığını da söyleyemeyiz. Ama seven kullanıcılar da illaki vardır. Konumuza dönecek olursak da ön tarafta gövde rengindeki ızgara sanki yekpare bir yapıdan oyulmuş hissiyatı veriyor. Bunun yanı sıra ön bölümdeki aslan dişi gündüz farları ve GT donanımında sunulan incecik Matrix LED farlar da agresif ve modern bir kimlik kazandırıyor. Ama asıl olay yan tarafa geçtiğimizde ise bu bir fastback. Tavan çizgisi cama o kadar kesintisiz ve yumuşak ulaşıyor ki sanki iki kapılı Grand Tourer andırır cinsten. Yerden yüksekliği ise bir SUV andırırken aynı zamanda keskin omuz çizgileri ve kapılardaki geometrik şekiller de ona dinamizm katıyor. Arkaya geçtiğimizde ise tasarım şovu devam ediyor. 3 boyutlu aslan pençesi LED stoplar bir Peugeot klasiği ama tavandaki kedi kulakları olarak adlandırılan iki küçük spoiler ise aerodinamiğe yardımcı olmakla kalmıyor. Aynı zamanda da tasarıma eşsiz bir imza atıyor. Yani tasarıma baktığınızda tasarım 10 üzerinden 10 diyebilirsiniz. İçeri girdiğinizde de sizi hayal kırıklığına uğratmıyor. Peugeot'un iCockpit felsefesi burada da merkezde. Ele oturan direksiyon onun üzerinden baktığınızda GT donanım paketinde 3D olan dijital gösterge paneli. Bu kombinasyon sizi bir otomobilden çok bir savaş uçağı kokpitinde olduğunuzu hissettiriyor.
Malzeme kalitesi C segmenti sınırlarını aşıyor. Ön konsolda kullanılan yumuşak dokulu plastikler, kumaş ve alüminyum görünümlü detaylar premium hissini pekiştiriyor. Allure paketinde yarı deri, GT paketinde ise alkantara ve deri karışımlı AGR sertifikalı koltuklar geliyor. Bu AGR sertifikası önemli çünkü bel ve sırt sağlığını düşünen, uzun yolculuklarda yormayan ergonomik koltuklar anlamına geliyor. GT'deki masaj fonksiyonu da cabası. Ama arka taraf, işte burası 408'in en büyük sürprizlerinden biri. Fastback tasarıma rağmen sunulan 188 mm'lik diz mesafesi D segmenti sedanları aratmıyor. İki yetişkin burada rahatça yolculuk edebilir. Ancak alçalan tavan çizgisi nedeniyle 1.85 metreden uzun yolcular için baş mesafesi biraz kısıtlı olabilir. Teknoloji 408'in ruhunun bir parçası. Ortadaki 10 inçlik bilgi eğlence ekranının kullanımı akıcı ve çözünürlüğü yüksek. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteği standart ama asıl yenilik ekranın altında bulunan iToggles adı verilen kişiselleştirilebilir düğmeler. En sık kullandığınız fonksiyonları buradaki düğmelere atayarak tek dokunuşla ulaşabiliyorsunuz. Yani buradan klimayı ayarlama, navigasyondaki ev adresi ve favori radyo kanalını açma gibi özellikleri ayarlayabiliyorsunuz. Sürüş destek sistemleri konusunda da Peugeot cömert davranmış. Bununla birlikte dur kalk özellikli adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, kör nokta yer sistemi gibi özellikler standart olarak sunuluyor. GT donanım paketinde ise bunlara ek olarak 360 derece kamera geliyor ki bu da park ederken kolaylık anlamına geliyor. Geldik en kritik soruya. Bu kadar iddialı görünen bir otomobil yolda nasıl hissettiriyor? Türkiye'de ana motor olarak benzinli 1.2 PureTech 130 beygirlik model sunuluyor. Bunun yanı sıra şanzıman tarafında da 8 ileri EAT8 şanzımanla birlikte geliyor. Peki bu motor neler sunuyor derseniz, bu motor 130 beygirlik motor 1.2 ve turbo olarak karşımıza çıktığından dolayı şehir içinde gayet yeterli düzeyde bir kullanım sunuyor. Yani atiklik konusunda sizi tatmin edecektir. Tabi şehir içinde 6-7 litreye varan yakıt tüketimlerinin olacağını da paylaşabiliriz. Otoyolda 408 oldukça stabil ve sessiz bir otomobil. Özellikle ses yalıtımı başarılı diyebiliriz. 120-130 km/s hızlarda rüzgar ve yol sesi kabine çok az sızıyor. Ancak 1.4 tonluk bu kasayı 1.2 litrelik motorla sollama yapmaya veya dik bir yokuş tırmanırken zorlandığınızı hissediyorsunuz. Motor devirlenmek zorunda kalıyor ve sesi kabine gelmeye başlıyor. Performans beklentiniz yüksekse bu motor sizi biraz üzecektir. O roket gibi görünen tasarımın hakkını tam olarak veremiyor. Elbette bir de 225 beygirlik şarj edilebilir hibrit versiyon var. İşte bu motor tasarımın hakkını veren performans sunuyor. Elektrik motorunun anlık torkuyla sıfırdan kalkışlar ve ara hızlanmalar çok etkileyici. Ayrıca 60 kilometreye varan şehir içi menzili ise şehir içinde neredeyse sıfır yakıt tüketimiyle aracı sürmenize olanak tanıyor. Tabi bu gücü almanın fiyatı ülkemizde yok. Ülkemizde satılmıyor fakat ülkemizde olsaydı da diğerinden daha pahalı bir fiyata satılacaktı. Bunun yanı sıra da bagaj hacminden de biraz kısacaktık. Bagaj hacmi noktasında da 536 litreden 471 litreye düşen bir bagaj hacmine sahip olacaktık. Ve şimdi kimsenin konuşmak istemediği fakat her alıcının bilmesi gerektiği konuya geldik. Peugeot 408 sorunsuz bir otomobil mi? Maalesef bazı potansiyel pürüzleri var. Öncelikle daha önce sizlerle videosunu paylaşmıştım 1.2 PureTech motorlardaki triger kayışı sorunlarından. Bununla birlikte detayları da yorum bölümündeki linkten ulaşabilirsiniz. Yani bu motorlarla ilgili detaylı bilgileri oradan alabilirsiniz. Buradan da kısaca bilgi vermem gerekirse 2023 öncesindeki 1.2 PureTech motorlarda triger kayışı ile ilgili sorunlar vardı. Aracın yağ banyosunda çalışan triger kayışlarında parçalanma oluşuyordu. Bu parçalanma yağ pompalarına ulaşıyordu. Yağ pompalarına giden parçalar ise yağ pompasını tıkıyordu. Bununla birlikte de ciddi motor hasarlarına sebebiyet verebiliyordu. Bunun sonucunda 2023 sonrasındaki modellerde Peugeot daha dayanıklı ve güçlendirilmiş bir triger kayışına geçti. Bunun öncesindeki modellerde ise bu tarz sorunlar yaşayabiliyordunuz. Tabi 2023 sonrasındaki modellerde bu sorun ne kadar var, güçlendirilmiş triger kayışı ne kadar işe yaradı, bunları da yorum bölümünden siz belirtebilirsiniz. Fakat tekrar etmem gerekirse 1.2 PureTech motorlarda triger kayışı ile ilgili sorunlar var. Bu aracı alırken de triger kayışı noktasında 2023 modelin öncesinde olmadığını iyi kontrol edin veya triger kayışının değişip değişmediğini, motorda herhangi bir sorun olup olmadığını bunları iyice kontrol edin. Yani bu araçla ilgili tek sorunumuz ve en büyük sorunumuz bu diyebiliriz. Diğerleri biraz daha hafif kalıyor. İkinci sırada ise elektronik ve yazılımsal hatalar bulunuyor. Bunlar arasında ise bilgi eğlence ekranlarının aniden kararması veya donması geliyor. İkinci sırada tabela okuma sistemlerinin yanlış hız limitlerini göstermesi geliyor. Üçüncü sırada park sensörlerinin veya kameraların aniden kapanması geliyor. Ve son olarak ise anahtarsız giriş ve çalıştırmanın bazen çalışmaması gibi şikayetlere ulaştık. Yine bunları da aklınızda bulunması gerekiyor. Son şikayetten bahsetmemiz gerekirse o da trim ve gıcırtı sesleri. Bazı kullanıcılar özellikle soğuk havalarda ve bozuk yollarda ön konsoldan veya kapı içlerinden gıcırtı veya trim seslerinin geldiğini paylaşmışlar. Bu durum premium hissiyatı biraz da olsa baltalıyor diyebiliriz. Bu tarz sorunları insanlar şikayet sitelerinde veya forumlarda paylaşmışlar. Ben araştırarak bunları sizlere çıkarmış oldum. Yani bu arabayı tercih ediyorsanız bu tarz sorunlarla karşılaşma olasılığınız yüksek diyebilirim. Peki bu bilgiler ışığında kimler bu aracı almalı, kimler bu aracı almamalı? Gelin detaylarına son olarak bakalım. Bu aracın en önemli noktası tasarımı. Eğer tasarım olarak bir arabayı almak istiyorsanız, tasarımı hoş gelsin gerisini ben hallederim diyorsanız bu araba sizin için alınabilir düzeyde. Bir diğer sebep konfor. Bu araç yine konforlu diyebileceğimiz araçlar arasında yer alıyor. Yani koltuk noktasında AGR sertifikalı koltuklarının masaj fonksiyonlu koltuklarının olması almanıza sebep olabilir. Peki almak isteyenler neden almasın derseniz onları da kısaca anlatayım. Burada da yine 3 tane maddemiz var. Öncelikle ilk olarak performans bağımlısıysanız bu aracı almamanız gerekiyor. 3 silindirli ve 130 beygirlik bir motora sahibiz. EAT8 şanzıman iyi diyebileceğimiz bir şanzıman. Fakat 1.2 PureTech motorlar hem triger kayışı noktasında sizi zora sokabilir hem de 3 silindirli olması yokuşlarda veya yüklü durumlarda sizi sıkıntıya sokabilir. Yani bu noktada daha güçlü bir arabaya bakabilirsiniz. Ülkemizde plug-in hibrit olmadığı için mecburen 1.2 PureTech'i seçmek zorunda kalacaksınız sonuçta. Bunun dışında eğer otomobil sizin için A noktasından B noktasına gidecek ve asla arıza yapmaması gereken bir aletse yine bu arabayı almamanız gerekiyor. Sonuç olarak Peugeot 408 mantığıyla değil kalbiyle otomobil alanların aracı. O kusurları olan karizmatik bir süperstar. Baktığınızda bu otomobil tasarım anlamında zaten birçok kişiyi cezbediyor. Fakat eğer performans açısından, fiyat açısından sizi tatmin etmiyorsa bu arabayı almamanız gerekiyor. Bunun dışında servis konusunda da sıkıntılar yaşayabileceğinizi de ek olarak belirtmem gerekiyor. Yani kullanıcıların yaşadığı sorunları sizlerle paylaştım. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Peugeot 408 almak ister misiniz? Yoksa Peugeot 408 ile ilgili olumsuz yorumlarınız veya olumlu yorumlarınız varsa bunları yorum bölümünden belirtebilirsiniz. Bu videoda sizlere detaylı şekilde Peugeot 408'i anlatmaya çalıştım. Detaylarını vermeye çalıştım. Olumlu olumsuz yorumları sizlere aktardım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.